Beltur'a attım kendimi. Sıcak bir çay içeyim. Tırtılım sırılsıklam şu an. Vallahi. Çok iyi ya. Aynen öyle. Korumamı fail. <laughs> Telefonu yağmurdan korumak için başka bir çözüm bulamadım. Telefon soğuktan kapandı. Strava'da yani nereden baksan bir on on beş kilometremi yedi. Ama giderken açacağım yani gene. Devam. Şu an can çekişiyor telefon. <laughs> Tuzlu suyu yedi ya. Deniz suyunu yedi. O dalgalar bir geldi. Ya <laughs> öyle bir dalga yoktu ya. Hiç beklemediğim anda vurdu ya. Ama aç-, tam da hikaye moduna giriyordum. Instagram'da bir anda kafamı bir kaldırdım, dalga geliyor. <laughs> Çok fenadı vallahi. Yosun mosun her yer yosun oldu ya. Çok güzel bir hava var. Ya ben soğuğunu sevmiyorum ama yağmura hastayım ya. Ya ıslanmak için zaten. Ya bilerek çıkıyorum. Ya değiyor ya, değiyor. Şu halime bak. Kamuflaj içinde. Yağmurlu. Kamuflaj. Reflektör yeri. Her şey var. Bu şekilde. Böyle. Şurada bir dalgalar var. Mükemmel ötesi ya. Ya anlatılamaz. Hı hı. Of.